Koronavirüs karantinasından hemen önce ayrılmayı planlayan Londralı bir çift olan Linda ve Paxton'ın gerilimli hikayesine odaklanan Lockdown'dan ilk fragman yayınlandı. Film 14 Ocak'ta HBO Max'te yayınlanacak. 2013'te yayınlanan Dexter finalinde Dexter Morgan'ın bir oduncu olması izleyicileri hayal kırıklığına uğratmıştı. Dexter'ın başrol oyuncusu Michael C. Hall, dizinin geri dönüşünün tatminsiz finalin izlerini silmesi konusunda umutlu olduğunu belirtti. Netflix'te yayınlanan We Can Be Heroes'a devam filminin geleceği kesinleşti. Pedro Pascal'la hem The Mandalorian'da hem de We Can Be Heroes'ta birlikte çalışan Robert Rodriguez, sosyal medya üzerinden devam filmi üzerinde çalıştığını açıkladı. Geçtiğimiz haftalarda ilk sezonu yayınlanan Bridgerton, Netflix'in en çok izlenen dizilerinin arasına girmeyi başardı. Yayın devine göre Shondaland serisinin Noel günündeki ilk çıkışından itibaren 28 gün içinde 63 milyon haneye ulaşacağı tahmin ediliyor. Dizi ayrıca Netflix'in 76 ülkedeki ilk 10 sıralamasında bir numaraya ulaştı. Akış platformu Disney Plus'ın yaygın ev içi kullanımı olmasına rağmen ABD dışı ülkelerde yayın hakları olmamasından dolayı The Mandalorian torrent kullanıcıları tarafından 2020'nin en çok indirilen korsan dizisi oldu. Liste yıllarca Game of Thrones'un liderliğindeydi. Blu TV 2021 yılı için yeni içeriklerini açıkladı. Çağatay Ulusoy'un başrolünde yer aldığı Çağan Irmak imzalı Yeşilçam Bir Sinema Hayvanı, 01'in yapımcılarının yeni projesi Hiç, kafesini ayakta tutmaya çalışan Deniz'in trajikomik hikayesi Bonkis, farklı kişiliklere sahip ajans çalışanlarının hayatının anlatıldığı Ajans, hayatında hiçbir konuda başarılı olamayan Doğu'nun komedyen olma serüvenini anlatan Doğu ve Okan Bayülgen'in her bölüm farklı bir konuyla otelde konakladığı Renkli Rüyalar Oteli 2021'de Blu TV'de. Güncel haberleri kaçırmamak için beyazperde.com'u takip edin.